Domuz da olabilir.
Arkandalar. Seni yumruklamaya çalışıyor. Sen kimsin lan?
Ya düş yakamdan düş, bıktım.
Aşağı atlama vallahi.
Geldim ben. İndim ben de. Mouse takıldı. Mouse takıldı. Mermim.
Nasıl taktiği buradayım?
Geri çekil de.
Sahnede.
Alacağım ben bunu.
Gelsin.
İsyanım var lan!
Kaçtı. Gel Luğ.
Ah be. Gelişine vurmaya çalışıyordum da.
Yok. Tamam.
Canı yok. Yukarı çıkıp in yapıyor kanka, indi.
Bayağı öldü. Bu bayağı iyi oynuyor bu arada.
Ne aşağılık gibi oynuyor ya.
Hareketleri görüyor musun? <laughs> Ben hazırım. Kişi atıyor yukarı.
Ben bunu niye aldım bilmiyorum.
Gel. Yok. İkisi de kırık, biri yok oldu hatta. Helal. Onu da vurdun, adamsın. Ulan bir denk gelmiş, ikisi de arka arkaya, hepsine değdi.
Ben orada hala silah seçmeye çalışıyorum.
Hızlı geldi şeref. Ya hak bomba.
Ya hak. Ya hak. Vallahi orada bir şeyler oldu ama.
Gittim oraya.
Gel gel. Allah.
Kırık. Kırık
Düştü. Bombalar falanlar burada. Şu anda zor durumdayım, gelemiyorum ya. Helal be.
bir vurdu onları, ben vurmadım.
Nereye giden lan? 144 vurdum lan. Düştü bu.
Arkandan burada. Burada sisin içinde canı yok. İçeri girdi, canı yok. Vurdun onu. <laughs> Pat pat pat. Burada. Burada.
Öl artık be adam.
<laughs> Hakaretle öldürüyordu hatta. Öyle artık bir adam. Kırık. Ay hiç vuramadım ya. Fuck this shit, I'm out. Helal. İkisinden vurdun lan. Tam bir canavarsın ama başka takım geliyor.
Aynen. Canım bir bu arada. <laughs> Şaka.
Dediğim bir saniye yaşamıyorum.
İlk kata mı girdiler? Yok, ilk kata kimse girmedi.
Nasıl kişi?
Aa, önümüzde bir. Abi ama biri gelip bütün silahları aldı.
O ne ayol? O ne önümde? Herkes kırık. Herkesi kırık.
Abi ben hiç silah bulamadım silah.
<laughs>
Ne durduk yere gelip bana yumruk atıp gidiyor adam ya. <laughs> Manyak mı nedir?
Onu atmaya mermim de yok.
Ya beni köşeye koydular, beni vazo yaptılar ya. Kaldır da birini yumruklayayım.
Yokmuş gibi.
Allah.
Bunu da alalım.
Nerede bunun aleti de var? Aa, mor zırh gördüm bir de.
Görürsün tabi. Çünkü gözlerin elf gözleri.
Adam aldı lan önümden mor zırhı.
Adam o
Nasıl kaçtım bilmiyorum ha.
ben de kaç. Oo, düştüm.
Oğlum sen neredesin ben?
Önümden adam aldı, onu düşürdüm de iki kişi daha geldi arkasından. Hiç vuramıyor daha, görüyorum. <laughs> Sen var ya adama 500 mermi sıktın, vuramadın.
Kanka adam Jedi gibi hareketler yaptı önümde, böyle bir şey yaptı yani ama kaç...
Gelen
Tam olarak anlayamadın galiba. Dünyalı dostum diyecektim. Sen bana at mı saplayacaksın lan? <laughs> Kendi arkana düştün. <laughs> Ah ne oluyor lan? Allah Allah, kendimden geçtim. Aha. Beni vuruyorlar, ben içeride can basacağım.
adam var. Bak.
Öldüler.
Gel. İyi iyi iyi. Kanka 4 tane falan takım bastı, götüme parmak at. Arkanda da 3-5 kişi var kanka.
Abi bu adam nasıl düşmüyor peki?
Arkandakiler hiç ya. <laughs> Hiç gör.
Şu adamı düşüreceğim ya.
Geliyor arkandan.
Ah, çok sinirlendim ha.
Öyle.
Sen ne yapıyorsun kardeş?
Sıktım ben hazırım.
Lan oyundan çıktı herif ya.
<laughs>
İzin vermedi finisher atmam. Ha burada.
O tarafta mı?
Aynen.
Ben ayrılmış bulundum ama sıkıntı yok.
Düştü, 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 düştü.
İçeride biri. İçeride zırh basıyor. Böyle gıcıklık olsun diyorsun.
Arkadaşı burada.
Bir tık ben de geliyorum. Geldi arkadaşım.
Beni izliyor ringde ringde.
Evet.
Kırık.
Evet.
Hop. Vallahi bir şey şarj ediyordu, öldü kalbim.
<laughs> Demek ki şarjı doldururken kapandı.
Nasıl komik nasıl?
<laughs> Nasıl şakalar?
Kardeş hiçbir şarjör yok lan.
İçeride biri var diyordun sen. Yalan mı söylüyordun?
Ha o işte çıktı ateş etti sen. Kardeş niye yalan söyleyeyim bununla ilgili?
Ha içeride.
We have a new kill leader.
<laughs> Kapıyı öyle bir açtın ki.
Aşağı yok.
Ah ah.
Ah.
İçeri kaçıyorum.
Ay onlar farklı kişi.
Ben Phoenix bas. Ölmezsem geleceğim.
Ben de zırh bastım ölümü öldüm.
Ah! Gıdım kalmıştı, yakaladı beni ya. Helal olsun sana. Arkadan geliyor. Hop arkadaşını kaldırıyordu, vazgeçti. Ah. Aldın onu, sağda sağda. Solda mı kaldırıyor, dışarıda? Oy. Kardeşim helikopter kaç.
Ya nasıl bildi ya? Amına ya, amına ya. Nasıl kardeş helikopter oldular bak. <laughs> Bitirdim. Salakla bu Sinan, bu inanılmaz kötü. Sabit duruyorum, vuramıyor bu beni. Bitirdim. Öldürdü beni. <laughs> İnanamıyorum.
Bu muydu?
İnanamıyorum Sinan ya. Ya ben çok şanssızım ya. <laughs> Kaldır hemen kaldır.
O ne öyle? Bunlar ne böyle? Sapladınız mı şerefsizler?
Recharging shields.
Bana da sal. Oğlum işi yok.
Ya sana salmadım.
Ya.
<laughs>
Mor zırhı çekeyim. Yarak gibi kaldık burada.
Oğlum sen de mastif çek.
Mastiff'in mermisi var mı? Varmış. Alayım.
İki silahım var, ikisi de light. Ah.
Vurdun onu. Basıyorum.
53.
Başka fırsatı.
Aynı şeyin arkası. Arkadaşı geliyor lan, o da mor. Canı yok önümdekinin.
Benim de yok.
Abi yine vurdum adam.
Kırık.
Nasıl kaçabildi ya?
Düşük. Arkadaşım düşük.
Atladı geliyor arkana, arkanda.
Ben niye vuramadım onu ya?
Ay gerçekten hayatımın en zor oyunu ya.
<laughs> Uzaktan izliyorum biliyor musun?
<laughs> Kardeşim de gelip bir yardım etmedi ya. Gelen var. Geldiler.
10 seconds until the ring closes. Grab what you need and let's go.
Gelsin gel. Kaç. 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 Mavi biri.
Vallahi ben iyi kaçtım. Aha merhaba.
Ben de kaç. <laughs>
Orada yalnız haritanın dışına çıkıyoruz.
Hiç önemli değil, gel. Sikeceğim, bir soluk alayım ne olur ya.
Yakında gibi ama değil gibi.
Evet, o önünde aynen. Bak bak. Nasıl 47 vuruyor bu silah ya? Öyle. Bence zırh bas.
I'm flying solo, but still got my wings.
Öyle oyuncu. Kendini kaldırır Ruslu'ya bak.
Vazgeç daha yoksa kaldıracaktı.
Aa, başka takım. Lootla onu kaç.
Lan sen gittin ya. Aha bunlar almış herhalde.
Enemy over there. Don't let them see you.
Sen onlara şuraya
Hop 46 7 kardeşim, bir 46 daha 7. Ama vurun artık 82 hop düştü.
Enemy down.
yanaştım, düşürdün mü?
Arkadaşı 67 aynen. Bir kişi daha var.
Ben de.
Hop 60. Kaçıyor. O sana doğru.
That way.
Düştü. Allah yetişirim sana.
Oy 54 vurdum.
Gördün mü?
Vuramıyorum ki ama.
Birini düşürüyorsun, bana bırakıyor.
60 vurdum adamın direkt canına gitti. Aha öldü lan adam.
Öldü adam gözümün önünde.
Whole squad down. Now,
Burada.
Ulan nereye geldi?
Kırık. Ulan tekmiş ha, yedim onu be.
Hoppala.
Onun hayatını ziktim onun.
<laughs> Easy.
we killed the kill leader. They won't be bothering us again.
Hiçbir şey yapmadık, win aldık. Ben anlamadım ki amına.
Aynen ya.